Yavuz Sultan Selim Han Memlüklülerle savaşa girişmeden önce Kansu Gavri'ye çok pahalı hediyeler gönderdi ve ona iyi niyetli bir mektup sundu. Gönderdiği mektupta e, Mekke, Medine ve Kudüs'ün hamiliğini yaptığından dolayı Kansu Gavri'den dua dahi istedi. Ancak bütün bu dostça yaklaşımlara rağmen Memlük liderleri gelen elçileri öldürmeye çalıştı. Kansu Gavri bin bir dil dökerek çevresindeki devlet adamlarını bu cinayetten alıkoydu ve Kansu Gavri gelen elçileri hapsettirdi. Selim Han'ın kalabalık bir orduyla Kayseri civarına geldiğini öğrendiğinde ise özürler dileyerek elçileri serbest bıraktırdı. Serbest kalan elçiler Bucakdere civarındaki Osmanlı ordugahına geldiler. Gelen elçiler Memlüklülerin e, çok düşmanca bir tutum sergilediğini söyledi. Onlar azgınlık ve nefrette direnmektedir ayeti kerimesiyle e, durumu daha bir şekilde açıklamaya çalıştılar. Kansu Gavri çevresindeki bazı münafık devlet adamlarına söz geçiremiyordu. Onların kontrolü altında kalıyordu sürekli olarak. Nitekim alınan kararların da önemli bir bölümü onların baskısıyla meydana gelmişti. Selim Han bütün bu dostça yaklaşımlarına rağmen böylesine hırçınca bir tutumla karşılaşınca çok öfkelendi ve Memlüklülerin ortadan kaldırılması gereken, gereken bir e, sorun olduğuna kanaat getirdi. Yani Memlüklüler bu kadar düşmanca bir tutum sergilerken Safeviler üzerine sefer yapabilmesi mümkün değildi. Öncelikle bu engeli ortadan kaldırması gerekiyordu. Bundan dolayı Halep civarına doğru harekete geçti. Bütün bu olayların sonucunda İslam ordusunun zafer ayetleriyle bezeli sancakları Halep sınırlarında dalgalanmaya başladı. Antep valisi normalde Memlüklülere bağlıydı. Lakin e, İslam ordusunun oraya gelişiyle beraber Selim Han'a bağlılığını bildirdi. Memlüklüler e, normalde Müslüman bir topluluk, topluluktur. Hatta İslam'a çok büyük hizmetleri olmuştur kendilerinin. Lakin bu süreçlerde fasıklık ve sapkınlık yolunu tuttular maalesef ve Safevilere taraftar oldular. Yaptıkları bu çirkince girişimler böylesine korkunç bir savaşın başlamasına sebep oldu. E, yaptıkları hata Safevilere sırf menfaat ilişkisinden dolayı taraftar olmak ve onların zulümlerine ortak olmaktı.